Merhaba sevgili balıklar, benim adım Leman Dönmez ve bu videoda iki bin yirmi üç senesinde gerçekleşecek olan ilk yeni ayın enerjisini anlatacağım. Bakalım bu yeni ay size hangi güzellikleri, hangi yenilikleri getirecek? Evet, yirmi bir Ocak iki bin yirmi üçte Cumartesi günü gece yirmi üç elli üçte Kova burcun birinci derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin on ikinci evinizde gerçekleşecek. on ikinci ev e, enteresan bir evdir. Burası bilinçaltıyla alakalı ve, e, bu yaşamdan ve geçmiş yaşamdan getirdiğiniz her türlü kayıtları tutan bir yerdir. Yani siz hayatın içerisinde eğer ilerlemekte zorlanıyorsanız bilin ki burada bazı kayıtlar sizi engelliyor olabilir. Travma olabilir, korku olabilir, kaygı olabilir. Her ne yaşadıysanız doğumunuzdan bu yana veyahut da geçmiş yaşamdan getirdiğiniz bazı yükleriniz varsa işte bazı açılarla, bazı gökyüzü transitleriyle birlikte bu etki devreye girer ve siz de etkilenmek üzere bazı dönüşümler ya da bazı etkiler almaya başlıyorsunuz. Bu yeni aya eşlik edecek olan bir e, enerji daha var. Oğlak Burcu'nun son derecelerinde bulunan Plüton gezegeni ve aynı zamanda Kova Burcu'nda kavuşumda olan Venüs ve Satürn bu yeni aya eşlik edecekler. Bu ne demek? Bu yeni ay sizin için çok önemli demek. Zira tamamıyla siz balıklar için gökyüzü diyor ki sizi etkileyen, durduran, sizi gerçek siz olmanızı engelleyen ne varsa, düşünce bazında ne varsa, kayıt olarak ne varsa hepsinden arınma zamanı. Arının ki yeni versiyonunuzu oluşturabilelim diyor gökyüzü. Ve yeni versiyonunuzu oluşturabilmeniz için Venüs ve Satürn burada ciddi bir şekilde size destek verecekler. Bunu yapabilmeniz için özellikle bu on dört günü değerlendirin. Zira bundan sonraki süreçte sizler, siz yaklaşık üç sene boyunca Satürn'ün etkisine girmiş olacaksınız. Kısacası Satürn sizi desteklemek istiyor ama önce sizi kontrol altına almak istiyor. Diyor ki çürük çarık ne varsa onlardan kurtul. Çünkü üç sene boyunca ben sınav yapacağım ve bu sınavları verebilmen için şimdiki zamanı değerlendir. Eksik gediklerini, sana iyi gelmeyen ne varsa hepsinden kurtul diyor Satürn. Yani Satürn aslında sizi yapılandırmak istiyor. üç sene boyunca ciddi bir şekilde sizi e, yapılandırmış olacak ve sizin bu konuyla alakalı şimdiden daha destek almış olmanız gerekli.
Evet, bunun için ne yapabilirsiniz? Ruhunuza iyi gelmeyen ne varsa ondan arının. Ruhunuza iyi gelmeyen kim varsa değerlendirin ve uzaklaşın. Eğer uzaklaşamadığınız bir kişi ise olur ya, aileden birileri olabilir. Dolayısıyla en iyi şartlarda kendinizi nasıl rahatlatabileceğinizi bulun. Bu bir dua olabilir, bu meditasyon olabilir. Belki ezoterik anlamda bazı eğitimler alabilirsiniz. Ağır gelen ne varsa kısacası bırakmak zorundasınız ki sizin düşünce değil de bilinçaltınızdan sürekli kaynaklanan ve sürekli kanayan yaranıza tuz basan ve canınızı acıtan konular ortadan kalkabilsin. Aynı zamanda bu yeni ayla birlikte belki farkında olmadığınız ama gizliden gizliye size düşmanlık yapan insanları da bulabilirsiniz. Burası da negatif tarafı, fakat yine de söylemekte fayda var. Yine yeni ayla birlikte belki de uzun süredir düşündüğünüz seyahatleri gerçekleştirebilirsiniz. Bu seyahatler deniz aşırı olabilir. Özellikle şimdi çocuklar tatildeyken çocuklarla birlikte deniz aşırı e, yurt dışı seyahatleri yapılabilir ya da e, Türkiye içerisinde denize yakın ya da deniz menşeili e, ya da yakınında olan şehirlere yolculuk da gerçekleştirilebilir. Aynı zamanda yurt dışı oturumlarıyla alakalı da gündem alabilir veyahut da yurt dışına gitmek için bazı evraksal konularla ilgili bazı düzenlemeler, düzenlemeler de yapmak zorunda kalabilirsiniz. Eğer bunların hiçbiri, tabii ki sizin haritanız asıl belirleyecek bu enerjiyi ama yüzde yirmi, yüzde otuz oranında bu enerji akışını biraz hissedebilirsiniz. Eğer bunların hiçbiri ol-, olmazsa balıkların çoğunda şöyle bir his oluşacak. Ya ben biraz bir ortamdan çekilmek istiyorum. Ben biraz dinlenmek istiyorum. Ben biraz yoruldum mu ne? Acaba biraz uzak kalsam daha mı iyi olacak diye biraz uzağa kaçma eğiliminde bulunabilir balıklar. Çok da zor olmayacak bu süreç sizin için. Çünkü siz buna alışıksanız, kaldı ki bu yeni ay sizin evinizde gerçekleşiyor. O yüzden kolay yönetebileceğiniz bir şey. Merak etmeyin. Ee, yeni yapmak istediğiniz ne varsa, eğer gerekiyorsa uzak kalmak, gerekiyorsa yalnız kalmak, yapın. Çok daha rahat bir şekilde bundan sonraki süreci gerçekleştirebilir veyahut da düzenleyebilirsiniz ya da adımlarınızı daha kolay bir şekilde en azından atmış e, olacaksınız. Bazılarınız sanatoryuma gitmek isteyebilir. Bazıları kafamı dinlemek istiyorum diyebilir. Bazı kişilere gece çalışabilecek teklifler gelebilir. Ya da bazı kişiler e, hastanede çalışmaya da başlayabilir. Hastane ile ilgili hastalık gibi konuları e, çok düşünmek istemiyorum ama uzun süredir Bir tedaviniz varsa belki de iyileşebilmek anlamında, iyileşebilmek için hastaneye de yatış gerçekleşebilir. Ya da bazı kişiler tamamıyla evden çalışmaya başlayabilir. Yani öyle bir çalışma düzenine geçilir ki ben işe gitmek istemiyorum, evden bütün işimi yönetebilirim diyebileceğiniz bir iş bulabilirsiniz. Ya da kendi işinizle ise ona göre evden ya da uzaktan ya da yurt dışından buradaki işinizi takip etmeye, takibe alabilirsiniz. Ve son olarak da siz sevgili balıklar bu dönemde bolca ibadet yerleri ziyaret etmek isteyebilir veyahut da kutsal toprak ziyaretini de gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekleştirmeseniz bile bu süre, bu süre zarfında belki de bazı atılımlar yapacaksınız ve bundan sonraki süreçte gidebileceğiniz e, zamanı tespit edebilirsiniz. Evet, her ne yapıyorsanız keyifle yapın, neşeyle yapın. E, yalnızlığı tercih etseniz bile biliyoruz ki siz balıklar çok daha neşeli, çok daha güzel, çok daha verimli bir şekilde tekrar ortaya çıkacaksınız. Evet, yeni videolarda buluşmak üzere. Ee, hoşça kalın ve güzellikle kalın.